Abi 10 doların çıkması kadar güzel bir şey yok.
Böyle uzunca la o. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar 121 lira tutmuş.
Var ya aldık sadece şunlar şunlar bir de şu amına koyayım ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte <laughs> 10 dolar vs 10 lira yapacağız. Biliyorsunuz ki dolar ebesin amı gibi yükseldi. Çok fazla küfür ettim.
Tamam.
Yani şu an dolar kaç? 12, tam 12 liraydı. Öyle baktım. 12 lira şu an kaç bin katı bunun?
Uzatacağım arkadaşlar ben Emirhan'a 10 dolar vs 10 TL'yi ki ben de olacak. <laughs> Daha videoya karar vermedik. Emirhan bunlardan bir tanesini seçecek. Ona göre o da bir gün geçirecek. Ben de seçmediğiyle bir gün geçireceğim. Bakalım neler olacak. Şimdi Emirhan'a uzatıyorum ve birini seçiyor.
Uzatıyorum hayırdır.
Hadi.
<laughs> Ananı sikeyim bak. Şu lan. Açacaksın onu. Aç hadi. Ya siktir git ya.
10 lira. 10 lira çıktı Emirhan'a. Emirhan 10 lirayla ben de 10 dolarla bir gün geçireceğim. Al bakalım 10 liranı.
Amına koyayım videoda diyecekler ki bilerek onu seç diyecekler vallahi.
Yo yo umurumda değil. Ben 10 dolarımla vallahi bugün neler yapacağım. Yemeğimi yiyeceğim güzelce. Ondan sonra canımın istediği şeyleri alacağım.
Ben de simit ekmek. Simit ekmek ne amına koyayım.
Markete gideceğim, bir şeyler alacağım. Sen de artık 10 lirayla ne yapıyorsan kardeşim? Ne yapıyorsan yaparsın.
Ya sikerim.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Adaletini sikeyim.
<laughs> Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben 10 dolarımı harcamaya gidiyorum. Emirhan da artık 10 lirasını BİM'e mi gider, A101'e mi gider, nereye gider bilmiyorum. Ne yaparsa yapsın. Ben gidiyorum 10 dolarımı harcamaya. Allah'a emanet.
Mal varlıklarınız nelerdir? Tek mal varlığı acılarım.
Evet arkadaşlar şu an Esat abi gitti. Aman ben 10 lirayla kaldım. BİM'e gideceğiz. Ya başka nereye 10 lirayla başka ne alabiliriz ki? BİM'e gireceğiz şimdi. BİM'de bir şeyler alacağız. Şimdi BİM burada herhalde. <laughs> BİM'den şimdi bir şeyler alacağız çikolata çikolata. Arkadaşlar gel. Evet arkadaşlar geldik şimdi BİM'e. Ne alacağız şöyle bakalım çikolatalar ne alabiliriz? Bak kuru incir bile alamıyoruz amına koyayım ya. Kuru incir bile alamıyoruz. Şu an Esat abi bundan 5 tane alabiliyor amanım ya. Bu ne ya abi ya sikerim. Aman şimdi. Buralarda hiçbir şey <laughs> sevmediklerim amına. Bu kaç para lan? Dolgulu bisküvi bu değil ama. Orospu çocuklarına bak. Lan bizim BİM'in oradaki 1,5 lan.
Aa, maske. Ben maskesiz girdim. Ne alalım bak, şunu alalım. Kaç para lan bu? Siktirin git, ne belanı. Ya oğlum ben bu zannettim. <laughs> Ne zannettim? İşte bu. Kalite. Neyse 1.45 bunu aldık. Paranın yarısı gitti zaten amına koyayım ya. Şimdi ne alacağız? Şimdi bu bir tane de bundan alalım. Yeter, para bitti. Kaç? 1.25 1.45 2 2.75 mi oluyor? 2.75. Yarısı gitti zaten. Arkadaşlar şimdi bunları aldık yeter. Şimdi içecek alacağız. Şimdi de alalım. <laughs> Para bitti. Neyse L-Kola alacağız. Reklam değilse kesinlikle. Para yarısı bitti zaten. Şimdi başka 6000 sonra. Sikerim şimdi amına koyayım. <laughs> Paramız yetmiyor hatta <laughs> iki tane 10 lira lazım amına koyayım. Zaten kaç? Hakikaten hesapla 1.5'te 1.45'te 1.5 2.75 3.75 4 lira. Bunların hepsi 4 lira. Böyle kuru yemişçiler. Kuru yemişçi ne amına, kuru yemişçiler. Tamam, çekirdek sevmem zaten ama. Amına koyayım şu an Esat abi ne yapıyor acaba ya? Var ya gömüyordur kebapları amına.
Abi 10 doların çıkması kadar güzel bir şey yok. Dünyanın Emirhan'la çektiğim en güzel video olabilir.
Evet arkadaşlar şu an amına koyayım. Var ya aldık sadece şunlar şunlar. Bir de şu amına koyayım ya. 6 lira 5 kuruşumuz kaldı amına koyayım. Bak 6 lira 5 kuruş. Bak 5 kuruşumuz var, onu söyleyeyim. Sadaka atarız amına, bir sevap işleriz. Aman ne bakıyorsun, tanıdığını da sıçma amına koyayım ya. Evet arkadaşlar şimdi aldık. Hiç doyuracağını zannetmiyorum ama mecbur gömüşeceğiz. Gömeceğiz. Gömüşeceğiz amına koyayım. Böyle uzunca la o. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ay şaka yaptım yemem. Ananı sikeyim harammış Esat abi senin amına koyayım. <laughs> Oğlum kırıkmış lan. Evet arkadaşlar yarısı boşa gitti. <laughs> Ya birader ya. <laughs> Kedi yer amına koyayım. <laughs> Ya onu yiyeyim bari amına koyayım ya.
Onu ye bari hadi.
Sikeyim böyle şey. Devam ediyor mu hala kaydı? Arkadaşlar yarısı haram olduğu için düştü. Ya, mecbur yiyeceğiz aç aç. Dilenci gibi yiyeceğiz artık. Esat abi şu an dönerleri gömüyor amına koyayım. Biz burada L kola, L gofret. <laughs>
Arkadaşlar 10 dolar bitmiyor, bitmiyor. Katmerlere bak.
L kola. Tat vere su, şekerli su la bu bu. Bari bunu da yiyeyim, doymayacağız ama. Aman koyayım ya. Estağfurullah haram verdin. Yarısı gitti. Hakikat var ya tam yarısından gitti ha. Aman koyayım. Güzel değil mecbur güzel. Bu ne semt abisi gibi amına koyayım. <laughs> Gel gel sen gel. Oğlum 5 lira diyor. Lan 5 lira. Ya siktir git. Yok. Sokarım ya. Lan 5 lira diyor, ben 1 lira alıyorum. Allah çarpsın. Dedim ki kesin 2,5-3 arası diyecek. Lan 5 lira dedi abi. Siktir git.
Arkadaşlar 121 lira tutmuş. Biz de 114 lira bozdurmuştuk. Ama bir iki gün daha beklersek olur. Evet. Nasıldı kardeşim 10 TL ile bir günün?
Emirhan var ya 10 dolar çıksa var ya şu an oh yapar. Ananı ya. Bozdurdun mu?
İskender yedik. Bozdurduk. 120 lira bozdurduk. İskender yedik. Katmer yedik. Sen ne yedin?
Yarrak.
<laughs>
<laughs> Ama hakikat şey yedim. Bak L kola aldım dandiğini. Ufak L kola. Bir tane de
Bitti mi 10 lira? Bitirdin mi?
Yok yok 6 lira var. Şeye gittik.
Daha bitmiyor. Bizimki bitti lan.
O mu? Lan en dandik şeyleri aldık.
Bak bizimki bitti.
Şimdi simit diyecektik, bak sütlü sıra alalım dedik. Dedik ki 2,5-3 lira diyecek. Biz diyeceksin para yok. Adam bir sordu, kadın 5 lira dedi, amına koydum. Dedik bize 1 lira kalacak.
Ölmeyeyim burada ama.
Yara yiyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi simit çağırıyoruz. Simit alacağız. Paramız o kadar yetiyor. Yani döner möner sikseler alamayız, yoksa başka şekilde öderiz yani. Selamünaleyküm abi. Abi simit kaç para?
Simit 3 lira canım.
3 lira mı? Tamam abi bir tane vereyim.
Bak ben size ne yapacağım biliyor musun? Çekirdekli sever misiniz?
Efendim abi?
Çekirdekli sever misiniz?
Yok abi sade ver.
Sade.
Ben sade.
Bir de çekirdekli benden al sana 5 lira lan hepsini. Hadi geçtiniz onun için al.
Tamam mı?
Size o da.
Güzel abi.
Gençleri tabii.
Sağ ol abi. Çekirdekli simit mi olur amına koyayım? Hiç de ilk defa duydum ha. Yok lan. Nimet karşısı sikerim.
Tamam bitti yeter ver. Bayat lan. <laughs> Güzel güzel. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu ananı sikeyim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da diye süre. Adam abi 3 tanesini vermem, bunları sikseler yemem yani. Ben bu bir tanesi şurasını yiyebildim çünkü keşke aç olsaydım. Yani bu kadar Esnaf gömdü bütün İskender'i falan filan. Biz orada köşede böyle çikolatayı kemirdik yani böyle. Başka ne diyeceğim?
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Emocuk'la 10 dolar vs 10 TL videomuzda 10 doların sahibi olarak çok güzel bir yemek yedim. Hayatımda yediğim en güzel İskender'di. Siz de yiyebilirsiniz yani.
Hayırlı işler.
Bursa Kebap Evi İskender. Katmer de yedik Ali ile beraber. Yani tek kişi olsaydım bitiremezdim yani o parayı.
Sponsorluk mu aldın?
Hani en pahalı yerden yedik ona rağmen yani. İki kişiyle anca bitirdik yarım saatte. Emo da anca bitirebilmiş <laughs> 10 lirayı. Öyle. Emo başka ne diyeceksin?
Başka?
Evet arkadaşlar, aşağıdan Emirhan'ın Instagram hesabını takip edin. Benimkini takip etmeseniz de olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.
Güle güle.